Ya bu çok kırılmış ya. Bak vida bile yerinden çıkmış. Nasıl halledeceğiz bu işi ya? Allah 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 Allah. Hallettin mi işi? Ha? Halledememişsin. Senin maaşını düşürüyorum. Şeye düşürüyorum ha. 100 TL'ye düşürüyorum. Tamam mı lan? Ha? Anladın mı oğlum? Ya ne yapayım? Bu iştir iş. Meslek aşkı. Birazcık sabır et. Hemen geçecek Allah Allah. Allah Allah. Sus. Patronuna cevap vereceğine git çalış. Sonra da git en arka vagona bin. Kombiktörlük işi yap. Birazdan yolcular gelecek. Allah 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 Allah. Bu kombiktöre de hiç iş verilmiyor ki ya. Neyse şuradan tren ayarlarını yapayım bari. Şimdi yolcular gelecek. Hazırlan lan. Ha? Boşuna mı para veriyoruz sana burada? Ha? Allah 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 Allah. Neyse ben adamın dediğini yapayım. Burada kombiktörlük yapayım bari. Kapımı da kapatayım. Ha? Çok iyi oldu. Vay. Lan bu tren Bursa'ya gidiyormuş da ben göreceğim. İnşallah biletimi boşa harcamamışım. Ay bu tren Bursa'ya gidiyormuş. Ay çok inandım. Biniyorum buraya. Ay çok pis. Yerlerde cips kırıntıları var. Ya sabır Allah'ım, ya sabır Allah'ım. Yeter ki bu yolculuk bitsin Allah'ım. Yeter Allah'ım. En sonunda işi bırakacağım Allah'ım, ya sabır ya Rabbim. Amin. Orada zebelenip durmayın lan. Ne güzel vagonlara binmişsiniz. Kıymetini bilin. Kıymetinizi bilin ya. Allah Allah. Neyse. Kapımı kapatayım bari. Hareket saati geldi. Bu kombiktör de neden düdüğü çalmıyor Allah aşkına? Kapı bile dayanamıyor ya. Öf. Öf. Çek. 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 Herkes hazır mı? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Woohoo! Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Geğireyim geldi az önce. Özür dilerim. Videoda bazı hatalar olmuş olabilir, biliyorum. Özür dilerim şimdi tekrardan. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve üstüne de artık 100 abone olmamız gerek. 100 abonede soru cevap videosu gelecek. Gerçi cevaplarınız yok. Yani sorularınız. Ama ben yine de çekeceğim.
10 bin, 100 bin abonede gerçek hayat videosu çekeceğim. 200 bin abonede ise şey çekeceğim. Bu arada doğum günüm yarın. Onu söyleyeyim. 200 bin abonede de çekeceğim. Yorumlara yazınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.